Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amin. Değerli kardeşlerim, yeni bir video serisine başlamıştık tebliğ ile alakalı. Malumunuz iletişimde dört önemli unsur var. Bunlardan birincisi mütekellim, yani konuşan, yani kaynak kısmı. İkincisi muhatap, yani sizin mesajlarınızı aktardığınız kişi. Üçüncüsü kanal, kullandığınız yöntem, strateji, üslup. Ve dördüncüsü ise mesajdır. Yani iletmek istediğiniz hakikatlerdir. Biz ilk 10 videomuzu çekmiş olduk. Mütekellimle alakalı kısmı böyle kısa kısa dillendirmeye çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Şimdi ikinci kısımdayız. İkinci kısmın birinci videosu olarak inşallah muhataba değinmiş olacağız. Muhatapta da olmazsa olmaz yine ihlas iksiridir. Aslında mütekellim de hakikatleri anlatırken anlattığı hakikatlerin içerisine ihlas katmalıydı. Dinleyen, yani muhatap olan kimsede de bu ihlas yoksa, lillah için alıcılarını açmadıysa, karşı tarafa bir ön yargı varsa, aralarında bir böyle kalın duvarlar örülmüşse yine bu iletişim gerçekleşmez, hakikat amacına ulaşmaz. Öyleyse muhataba da düşen nedir? Karşı tarafı halisane, muhlisane dinlemektir. En azından dinlediklerini kendi zihin dünyasında tartmaktır. Tabii biz mütekellim olarak, yani tebliğ eden insanlar olarak karşı tarafın ihlası var mı yok mu bunu dikkate almadan herkese, her kesime ulaşmak zorundayız. Ama o kişiyi de bu alanda samimiyete yönlendirecek, ihlasla hareket etmesine vesile olacak böyle hareketlerde, böyle teşvik edici davranışlarda bulunmamız lazım. Karşı taraf bizim samimiyetimize inandıktan sonra kendisi de samimi olacak ve sizin aktardığınız hakikatler tam 12'den yani hedefine ulaşacaktır. Evet, amelimizde rızayı ilahi olacak. O razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. O kabul etse bütün halk reddetse tesiri yok. O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse, hikmeti de iktiza ederse sizler istemek talebinde olmadığınız halde halkları da kabul ettirir. Onları da razı eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. Yani mütekellim ihlaslı olunca Cenab-ı Hak muhatabın kalbini, gönlünü, aklını da açıyor. Onu da samimi bir hale ve dönüştürüyor.
Ektiğiniz her bir tohum onun dünyasında neşv-ü nema buluyor. Her bir çekirdek meyvedar koca bir ağaca dönüşüyor. Cenab-ı Hak inşallah muhataba aktardığınız bu hakikatleri onun dünyasında yeşerebilecek bir ihlası mütekellim olan size ve muhatabınıza nasip eylesin ve bu iletişimde de Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu bir durumun ortaya çıkmasını Cenab-ı Hak sizlere de bizlere de nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.